Nihat Bey, niye oturdunuz? Çok iş yapmış gibi.
Selamun aleyküm, aleyküm selam. Arkadaşlar ben Espiye'deyim. İrfan abiyi buldum. Daha önce videosunu yapmıştım İrfan abinin. İrfan abi dedi ki bize, arkadaş dedi, Nihat çok güzel dedi bir maden suyumuz var dedi. Onu çeker misin dedi. Ben de maden suyunu 4,5 kilometre yürüyerek bugün çektim. Şimdi geçerken asıl konu bu değil. Geçerken İrfan abi kesinlikle yanıma uğra dedi.
Evet.
Şimdi uğra demesinin nedeni <laughs> arkadaşlar, uğra demesinin nedeni bunları bize ayırmış. Allah razı olsun. Bahçesinde çünkü bu kadar çıkmış. Bir de şöyle fasulye topladı.
Toplanmış.
Maden suyumuz burada. Maden suyunu çektik. Ya İrfan abi, ya beni ne kadar mahcup ettin abi. Allah senden razı olsun.
Olur mu öyle şey? Hoş geldiniz. Burası Karadere Mahallesi. Ta nereden kalktınız? Balıkesir'den geldiniz. Misafirimiz oldunuz. Espiye'de, Esentepe Park'ta tanıştık. Çok memnun oldum.
Arkadaşlar biraz bu tarafa gelir misin Gülcan?
Çok
Arkadaşlar İrfan abi o kadar candan, o kadar candan ki bir tane videosu çektim.
memnun olduk.
Binler izlenmiş. Allah kendinden razı olsun.
Evet.
Bizi zorla eve sokmaya çalışıyor. Bir şeyler toplayın, bir şeyler yapın, fındık alın, fındık götürün. Ya İrfan abi yayan geldim diyorum. Yok giderken ben sizi arabayla bırakacağım. Yok şöyle ya bu kadar sevecen. İrfan abi niye bu kadar sevecensiniz?
Olsun. Ya biz Nihat Bey doğal insanlarız. İçimiz temiz, kalbimiz temiz. İnsanlara saygımız var. İşte böyle işte hayat devam ediyor.
Allah razı olsun. Espiye'nin insanını çok sevdim ama seni çok sevdim İrfan abi.
Artık insanlar tabiatıyla farklı.
Senin sırma saçlarına kurban olurum.
<laughs> Olsun. Saçımız yok.
Bu benim <laughs> eksiklik değil ki abi.
Bir eksikliğimiz o. <laughs> Olsun.
Bu benim en iyi dostlarımdan bir tanesi oldu. Facebook'uma ekledim, Instagram'ıma ekledim, YouTube'uma ekledim.
Tabii tabii.
Allah razı olsun. Bundan sonra ben onu davet ettim. Eğer Balıkesir'e gelirsen, yolun düşerse abi kesinlikle bizim oraya uğra dedim.
İnşallah. İnşallah.
İrfan abinin şöyle çok güzel bir evi var. Şöyle oturduk İrfan abinin orada. Bir az bir şey hasbihal ettik. Şimdi yola çıkacağız inşallah. Kurban olduğum Allah inşallah yolumuza çıkarsın. Söylemek istediğim bir şey var mı abi? Espiye hakkında, maden suyu hakkında.
Yıllardan beri Karadere doğal kaynak maden suyu akıyor. Onu biz suyun gözünden yolun kenarına getirdik. Güzel bir çeşme yaptık. Vatandaşlarımız yoldan izden geçerken içiyorlar. Herkesin Allah razı olsun diyor, dua ediyor. Bu bize yetiyor tabiatıyla insanlara suyumuzu içirmek.
Arkadaşlar o maden suyunu da getiren, oraya çeşme yaptıran İrfan abi. Allah razı olsun.
Çeşme yaptırdık, yeni yaptırdık. Daha bir yıl oldu.
Aynen öyle.
İnsanlar yoldan gelirken içiyorlar. Fındık toplayanlar bahçeye geliyor, suya geliyorlar. Güzel bir su.
Allah işini gücünü rast getirsin.
Çok çeşitli yerlerden geliyorlar. Kimisi şifa niyetine geliyor. Böbrek rahatsızlığı için gelenler var.
İrfan abi senin aracılığınla başkana söylüyorum. Başkana diyorum ki kardeşim, başkanım, saygıdeğer başkanım, oraya bir ama tesis, ama bir özel şirket oraya bir şey sok, boşa akmasın. Yazık günah diyorum. Onaylıyor musun?
Artık bizimle bir şirketler bu konuda ilgilenen olmadı, konuşan olmadı.
Ben paylaşacağım.
Artık bilmiyoruz.
Ben paylaşacağım.
Tabii olursa tabii daha iyi olur. Çünkü Burası hem Karadere Mahallesi hem belediye başkanımız Erol Karadere'nin de soy ismi Karadere.
Ya Karadere'ye yakışır bir adam.
Güzel bir...
Aslında çok ağırbaşlı bir adammış. Ben başkanı gördüm. Balıkçının tam karşısında arabadan iniyordu. Başkanla konuşacaktım. Uygun değildi. Yanında arkadaşları vardı. Ama ben başkanla tanışmayı gerçekten istedim. Çok sevimli bir adammış. Şöyle diyorlar. Halk çok seviyor. Erol Bey, sizden benim ricam başkanım.
Tabii.
O belediye başkanı olarak o suya bir el atın. Boşa akmasın. Ben gıdacıyım. Hayatım boyunca ben gıdayla uğraştım. Gerçekten öyle bir maden suyu yok. Allah'a emanet olun. Belediyenizi size Allah emanet ediyorum. Kendinize iyi bakın. Erol abicim, Erol Bey'e çok selam söyle İrfan abicim.
İrfan.
Erol Bey eğer görürsen benim dileklerimi aynen kendisine uzat. Hakkını helal et. Allah işini gücünü rast getirsin.
Tabii tabii. Sayın Belediye Başkanımız Erol Karadere'ye de selamlarımızı iletiyoruz. Şükranlarımızı sunuyoruz. Kendisi de bu mahalleden. Kendisi de maden suyunu biliyor. Artık takdir onların nasıl değerlendirirler?
Abi takdir onların da biraz itekleyeceğiz daha Allah Allah.
Biraz şey yapmamız lazım.
Şimdi bu video itekleyecek onu inşallah.
Tabii tabii tabii.
Başkanıma da çok çok selam söyle. Var mı bir isteğin İrfan abi? Hakkını helal et.
Çok sağ olun.
Seni bir kucaklayayım abi.
Mahallemize geldiğiniz için çok sağ olun.
Allah razı olsun.
Hem tanıştığımız için.
Babam. Allah emanet olun.
Haydi çok selamet.